Birinci soru çok güzeldi.
Bu, bu tweetler fena yürür.
Ben de onu cevaplamak istedim. Burada itiraf ediyorum.
Evet, hangisiyle ilgili daha açgözlüsünüz? Yemek mi, para mı, başarı mı Açelya?
Ben bunu kendi adıma söylemek istiyorum mesela hocam.
Söyle, merak ediyorum.
Tedavi için semptomu söylemek, yani söylemek gerekiyor değil mi tedavi olmak için?
<laughs> Derdini söylemeyen derman bulamaz,
Muhtemelen.
Söyleyeyim mi?
söyle.
Başarı.
<laughs> Başarı. Hmm, değil mi?
Başarı. Benim için e, ne yaparsan ama hani şu da şu da değil. Başarısız olduğumda yıkılmıyorum. Mesela orada da başka bir kafam.
Belki olmamışsındır Açelya, ben bildim bileli zaten yapıyor yani ya.
Yok yok canım, çok yemek yapamadığım oldu yani. Çok yemeği bozduğum falan.
<laughs> Ha, başarı deyince bak ne kadar enteresan.
E, e,
Başarı deyince benim aklıma ilk gelen şey iş başarısı oldu.
yok. Ben ben yaptığım bir kahve bile benim için başarının, yani demek daha rekabetçiyim ben, her şeyde başarı yani.
Başka bir şey başarı olarak adletmem çünkü ben. Ha. <laughs> Yok yani aklıma gelmedi.
<laughs> Her şeyde. Yok yok.
İnan ki ben iş konusunda diye düşündüm.
Yok yok. Ben gerçekten e, yaptığım her şeyin, sohbetim bile e, o böyle e, lezzeti olmadığı zaman yani ben orada şey oluyorum.
Ya.
O zaman niye varım? Niye fay- orada bir fayda sağlayamadıysam duruma?
Hmm, hmm.
Orada başarı benim için e, çok belirleyici e, anımda ama çok da mutsuz olmuyorum başarısız olunca. Onu bilmiyorum. Onun nedenini bilmiyorum.
Ama işte neyi başarısızlık olarak tanımlıyorsun? Tabii o da çok önemli.
Ben e, şey çok çok mu ayıp olacak ama şey yani ayıp olacak demek yanlış, çok mu başka bir yere kayacak ama ben edebi aşmayan hiçbir şeyi başarısızlık olarak görmüyorum.
Ya da niyet ettiğin bir şeyin olması. Hı.
Edep sınırını, yani birinin sınırına girersem, birinin alanına güdüsel ve dürtüsel olarak girersem orada çok utanç duyuyorum.
Hmm. Hmm.
Ama onun dışında becerememeyi bir başarısızlık olarak görmüyorum. Nasıl becerimin, beceririmin yolunu aramayı e, düşünüyorum.
Tecrübe zaten. Yapamadığında bu da bir tecrübe.
Evet, evet.
Bunu da cebine koyuyorsun. Bir deneyim yani sonuçta.
Ama orada edebi aşmadıysam hiçbir şekilde kızmıyorum da, kızgınlık da duymuyorum. E, olmadı, bir daha, hadi, hadi bakalım bir daha diyorum.
Ama başarı o zaman senin tasarladığın herhangi bir işle ilgili, kendinle ilgili tasarladığın, niyet ettiğin bir şeyin gerçekleşmesi gibi mi o zaman tanımlayabiliyorsun sen? Yani bir şey mesela bir sohbetse bu sohbet şöyle geçmeli ya da bir yemekse şöyle bir lezzeti olmalı.
Yani yemekte bir lezzeti mesela yemek üzerinden açlık.
Hı hı. Aradığın bir lezzet var, kendince koyduğun bir hedef.
Evet, orada neyi yapamadığımı biliyorum. Bazen mesela aceleci oluyorum. İşte şey derdi, Anadolu'da çok severim o lafı. Bir yemek tuzluysa kadın ya da adam kim yapıyorsa, çünkü yemeği yapmanın cinsiyeti yoktur. E, karşı tarafı çok severmiş. Biraz bol koyarmış ki hani bol lezzetli olsun. Aslında seni seviyorum demenin başka bir açılımı fazla tuzlu.
<laughs>
Tansiyon yapıyor yalnız.
Ta, yani şimdi orada aslında e, bu başarısızlık değil yemeği tuzlu yapmak ya da bir programda tutulmak, o an konuşamamak.
Ay eyvah.
Hani e, ben orada başarısızlık görmüyorum, görmüyorum yani onu arayıp bulup daha ileriye götürebilirsin.
Hmm. Onu
Ama hani o dediğin yıkılma şeyini yaşamak için bence edep alanının dışında davranıyor olmak lazım ki o da olabilir.
Hmm.
İnsanız, orada da özür dileyip E, durumu kapamayıp, örtmeyip, orada gerçekten e, af dilemek karşı taraftan ve durumdan.
Hımm.
E, o da benim için bir rahatlatma, rahatlama yöntemi oldu hayatta.
Değil mi aynı zamanda? Evet. Peki şükranı nasıl geliştireceğiz? Nasıl şükran duyacağız? Yani bizim dilimizde var. Diyoruz ki işte, eee, çok şükür. Mesela çok şükür çok kullanılan bir kelime.
Hı hı.
Çok şükür. Nasılsın? Çok şükür, çok iyiyim diyor. Ama gerçekten bu bir dil servisi mi? Yoksa şükrediyor mu o anda kişi? Yani ne yaparsak siz...
Bizim en fazla bağlamından çıkarttığımız bir şey. Mesela e, benim çok canlı birkaç sene evvel asansörde bir komşuma ne haber abi diye sorduğumda nasıl gidiyor? Şöyle ya çok şükür işte. Bu tarzı hiç unutamıyorum ya çok şükür işte yani ölmedik.
Hı.
Yani çok şükür bağlamından çıkmışım. Şükür verildiğini fark ettiğin bir artı için duyduğun şükran duygusuna karşı yaptığın bir şey olmalı. Bir teşekkür etme hali yani. Hmm. Ama bizde çok şükür yani yani ölmekten halledeceğiz işte
İdare eder.
<laughs> İç güveysinden hallice.
gibi bir bağlamda çok. Ya bizim dilimizde öyle şeyler var ki bak çok sık sık bunu söylüyorum.
<laughs>
Aynı şey mesela efendi çocuk, uslu çocuk sözlüklerinde de var bu kaydırma. Mesela efendi çocuk dediğimiz çocuk, efendi nedir? Çekip çeviren, hakim olan değil mi? Tam tersi kendisine hakim olunan çocuğa efendi diyoruz biz şimdi.
Evet, daha güçlü, kudretli.
Ne efendi çocuk böyle duruyor.
Hmm, harikasın.
Mesela uslu çocuk, akıllı demektir. Sorar, arıza çıkarır, şüphe eder bilmem ne. Höt deyince oturan çocuk bizde uslu çocuktur mesela.
Us.
Aynı bunun gibi şükür de kaymış. Hmm. Mesela hayırlısı olsun sözü de böyle anlam kaybına uğramış. Çünkü siz ne yaşarsanız kelime kalıplarınız o anlamı taşımaya başlıyor.
Değil mi?
Mesela işte bir şey oluyor, ay inşallah hayırlısı olsun. Yani ne, de, ne diyoruz biz bugün? Benim için iyi olsun. Hayırlısı olsun o demek değil ki. Hayırlısı olsun, benden büyük bir plan var. Bakalım sonuç da hayırlısı olacaktır. De, inancının ikrarıdır normalde.
Değil mi?
Ama biz ay sonucu inşallah hayırlı olur.
Yapacağımı yaptıktan sonra gerisi...
Yani inşallah ben o sınavı geçerim. İnşallah o terfi alırım.
O da kaymış.
İlla benim istediğim olsun yani.
<laughs>
Anlam kayması çok hoşuma gitti.
Hepsi kaymış.
Gözümün önünde kayıyor yani hepsini.
Tabii tabii.
Ama gerçekten öyle yani var.
E yani sen nasıl yaşarsan öyle oluyor.
Dilimizde var aslında. Yani şükretmek e, bir sözel bir şey olarak kullanılıyor.
Tabii.
Yani çok şükür, yani çok e, şükretmek ama minnet ayrı bir şey değil mi? Yani minnet...
Ya mesela seninle daha önce konuştuk ya o şey mindful yeme hikayesinde mesela.
Hı. <laughs> Evet, orada o var.
İstersen şükretme ya. Ben işte bir kere bizim Azize sayesinde bir kuru üzüm yedim.
Evet.
Hayatım kaydı yani. Ben öyle kuru üzüm görmedim bir workshopta.
<laughs>
Ya ya yiyemiyorum bir türlü, tamam bir, bir tanecik kuru üzüm ama ne müştemilat varmış onda. Dedim ki yani Rabbim ne kuru üzüm yaratmışsın yani. Şurada bizi yirmi dakikadır meşgul ediyorsun. Ama normalde ben üç saniye sürüyordu onu yutmam.
Biliyor musun Açelya, kuru üzüm egzersizi, böyle bir egzersiz var.
Yok. Yok.
Mindful yemek yeme. Yani yemek yerken aslında yediğinin fark etme. Onda tabii bir minnet ve bir şükran da var. Yani bir de Biz ne yaparsak yapalım aslında o yaptığımız eylem veya nesneyle bir ilişki içine giriyoruz. Yani bir temastayız.
Ya.
İşte bu mindful yemek yemede de bir kuru üzümü alıyorsun ve onu böyle bütün duyu organlarında bakıyorsun, kokluyorsun, işte dokunuyorsun ve çok uzun süre ağzında çiğniyorsun ve yargısız bir şekilde sadece ilk defa yiyormuş gibi tadına bakıyorsun. E, deneyimleyenlerin söylediği şu ve yani bir yerinde de onun onunla aranda olan bağı hissetmek. Yani aynı gökyüzüne bakmışsın bir zamanlar. Belki romantik geliyor. Hani bu tür şeyler biraz romantik geliyor ama binlerce kişiye yaptırmışımdır ben bunu. Ve hep söyledikleri şey şu oldu. Üç tane yediririm. Ya üç tane kuru üzümle böyle bir tat almadık. Yani tamamen gerçekten az fazladır durumu oluyor. Tamamen o bir doyum hali. Yani o an için tabii bu kişinin açgözlülük veya yani kendi kişisel özellikleriyle doğru orantılı değil.
Hı hı.
Ama o an için bir doyum oluyor.
İşte burada aslında bunu devamlı etmek tabii ki bu dünya düzeni içinde çok zor. Her şeye böyle bir vakit ayırmak, durumu incelemek ama hiç olmazsa, hiç olmazsa kendinle temas, kendinle kaldığın alana bu kıymeti verebilirsin.
Tabii ki, tabii ki bu bir çalışma.
Yani iki tabak yemezsin de yine açlığa dönecek ya konu. O e, yeşilliği alırken e, sizden yine öğrendim. O yeşilliğin tarlada olduğunu düşünmek, yine sizden öğrendim.
Hmm.
Onu koymak, ona bakmak, onunla ilgili hayal kurmak. E, belki çok komik geliyor insanlara ama inanın ben yararını çok gördüm. E, en azından e, duruma değer vermek. Aslında bence kıymet verdiğin her şey, e, sen yanlış da davransan ama gerçekten iyi niyetle kıymet verdiğin her şey sana iyi olarak, yanlışı bile iyi bir şekilde öğreterek geri dönüyor.
Ya ne güzel söyledin. Önemsediğin her şey, emek verdiğin, önemsediğin her şey senin için e, değerli hale geliyor ve önem yani ve büyüyor.
Evet, kıymet. Evet, ben şimdi o e, mesajlara bile, WhatsApp mesajlarına bile hocam, hani bayramda böyle klişe herkes sinirleniyor ya, iyi bayramlar falan, sinirleniyor insanlar.
O deneyim büyüyor.
Ben geçen sene bir karar aldım. Orada açelya'yı görüp o klişe, yani o e, yanlış söyledim, o e, hazır şeyi bile atmak, orada beni seçmesi bile çok kıymetli. Dolayısıyla ona bile cevap veriyorum ve uzun uzun veya da kısa kısa ne geliyorsa, yani onu bir cevap için uzun hesap yapmıyorum. İçimden belki bir ikon göndermek geliyor.
Ama ama önem vermek değil mi?
Ama onu gönderiyorum. O bile aslında sizin e, oraya yansı... Yani ben ona çok inanıyorum. Bilmiyorum, bunun açıklayamıyorum hiçbir şekilde ama kıymet vermek, gelen her şeyin şu an burada olmak bile benim için bir mucize, hediye.
<chuckles> Evet, işte her anı bu şekilde karşılamak, onurlandırmak aslında çok önemli.
Sabah kalkmak.
Eskiler, eskiler buna letafet derdi efendim.
Ne neymiş? Bak
Letafet,
Letafet,
öğrendik, bak
letafet.
incelik.
öğrendik.
<laughs>
Şimdi hayattan letafet kaybolursa ince düşünce de kaybolur.
Hmm.
İnce düşünce kaybolursa önündekini göremezsin, göremeyince zaten şükredemezsin. Ben çocuk kampında çocuklara bir kere Ee, ekmeğin nereden geldiğini anlattım. Yani çok da böyle bildiğim uzman olduğum için değil ama o ilham geldi orada.
Hımm.
Şimdi bunlar yemek yiyecekler öğlen.
Buğdayı.
Dedim ki ekmek nasıl ekmek oluyor biliyor musunuz dedim. Başladım tarlaya düşen tohumdan, çıkan filizden, güneş ışığı dedim.
İşte.
Bu yeşil bitki güneş ışığını alıyor. Senin nefesinden çıkan karbondioksitle beraber şeker yapıyor. İçine depoluyor. Bu şekeri nişastaya dönüştürüyor. Ondan sonra onlar koca koca başaklarda depolanıyorlar. Birisi onu topluyor. İşte o toplanan şey geliyor, kurutuluyor, eziliyor, un yapılıyor. Ondan sonra bakterilerle mayalanıyor, şişiyor, pofuduklanıyor. Birinin yaktığı fırında alıyor, pişiyor, tam kıvamına getiriliyor. Senin önüne geliyor, dilim alıp yiyorsun. Şeyde baktım yemekte, iki üç tanesi falan
İşte.
Bir de Sinan Canan anlatıyor bunu tabii.
güneş ışığı yiyoruz dedi bir tanesi bak. Bir tanesi güneş ışığı yiyoruz dedi.
<laughs>
<laughs> İşte.
Bak bak bilince bak. Biri dedi ki güneş ışığı yiyoruz.
<chuckles>
Ya.
Bakar mısın? Güneş ışığı gerçekten. Mesela ben bu tabiri bir çocuktan alıntıladım. Hala da derslerimde kullanırım.
Ya.
Ya, ya.
Güneş ışığı yiyoruz.
Güneş ışığı gerçekten şu anda biz güneş ışığıyız. Yani bu dünyadaki canlı maddenin tamamı o yeşil bitkilerin fotosentezi sayesinde oluyor. Şimdi insanlar bilgiye vakit ayırmadığı zaman da letafeti kaybediyorlar işte. Bu bilgi kuru kuru bütün biyoloji kitaplarında yazıyor. Ya bir gün şu balık nereden geliyor, bu işte et nereden geliyor, bu ot nereden geliyor? Bir baksak, biraz arka planını araştırsak, yani Google'da acık bunun için vakit sarf etsek, ondan sonra işte onu yerken ekstra bir bilinç oluşuyor. Onu tüketirken, çöpe atarken, çöpe atarken, mesela biz nasıl çöpe atabiliriz?
Ya.
Letafet yok işte. Yani tabağında bırakıp höldür küldür. Mesela bir çocuğun tabağında yemek bırakması ve etrafındaki insanların ona bir şey dememesi bana büyük azap veriyor.
Bana da.
Yani yazık.
Evet, bu daha önem verilen bir konuydu sanki geçmişte, yani tabağında yemek bırakmamak.
Çok yazık. Evet.
Bakın orada da aslında annelerin kutsallığına adanmış, e, anneliğe yüklenmiş bir durum var. Birçok annenin kilolu olma sebebi odur, biliyor musunuz?
Geri kalanı arttı, arta kalanı yemek.
Evet, geri ama aslında aslında evet, çünkü inanç ve hocamın dediği gibi onu ta, ama tasarruf ederken kendi kapasitesini genişletiyor.
<chuckles> Doğru, artığı yemek değil mi? Ya.
Halbuki o çocuğun kapasitesini genişletmek için o zamanı vermesi, yani o bir çözüm olmuyor.
Tabii.
Bence
Değil mi?
Amaç onu bitirmek değil ki.
bitirmek değil.
Çocuğun ihtiyacı kadar alabilmesini öğretmek.
Kadı, evet, ya da o kadarını koyabilmek. Senin kendi kaygınla değil de çocuğun da e, oradaki inan, yani sistemine inanmak.
Tabii. Aynen. Çok güzel dedim. Bak tabakta artan yemeklerin aslında büyük sorumlusu da servisi yapan bu arada. Sen
<chuckles>
Evet evet.
doymazsın bir tane daha falan.
Aslında evet, yani çocuğun, ya işte ebeveynlik tutumu tabii çok önemli.
Bravo.
Çocuğun bir arzu etmesine, yani arzu ettiğiyle kalmasına, arzusuyla kalmasına ve ertelemesine izin vermeyen bir ebeveyn tipi var. Yani her şeyi hemen veren, Bir de yoksun bırakmak. O da çok tam ter.
O da çok.
Hani mesela dedin ya biraz önce bizim evde hani e, hep sağlıklı yemek ve yok, yani o ikisi arasındaki denge çok zor.
Hep sağlıklı.
Yani çocuk bir arzu ettiğini ve arzu ettiğini bilecek ve arzu etmeyi erteleyebilecek annesinin eşliğinde. İkincisi de arzu ettiği şeyin, yani eğer ihtiyaçsa tabii ihtiyaç ve arzuyu da birbirinden ayırabilmek de çok önemli. Yani çağımızda arzu ve ihtiyacı ayıramıyoruz.
Ya da çocuğa anlatabilmek lazım.
Ya da yoksun bırakmak, hiçbir zaman gelmemesi.
Ya benim benim kısa formülüm şu. Yeterince arzu etmenin ödülü olarak arzu ettiği şeyi vermek lazım. Yani biz şimdi çocuklar işte şöyle, biz şimdi çocuklara ister istemez veriyoruz ya da çocuk terbiye olsun diye hiç vermiyoruz.
Yeterince kime göre hocam işte yani nerede ibremiz kaymış zaten. <laughs>
Mesela ben, ben niye gitarı çok seviyorum? Çok yalvardım gitar için. Babam senelerce almadı ama en sonunda dedi ki hadi bakalım git gitar al. İşte o zaman, o zamandan beri otuz yıl geçti. Gitar benim hayatımdaki en kıymetli şey. Evimde müzisyen değilim ama hep gitarlarım olur.
Ama işte baba onu yok saymak, yani yok saymak bu nedir?
Heh.
Bu, bu işte ne gerek var?
Tabii mesela o sonuçta o ödülü almasaydım ne olacaktı? İstiyorum ve alamıyorum diye kodlayacaktım kendime. Ben istediğini alamayan bir insanım.
Evet.
İstediğini elde edemiyorum. Şimdi bu yıkıcı bir şey. Ama yeterince isteyince elde edebilirim mesajı çok önemli bir mesaj. Şu da kötü bir mesaj. Ben istediğimde olur. Hayat öyle değil ki. Sen istediğinde olmuyor. Sen isteyeceksin, bir niyet koyacaksın, gayret edeceksin, bekleyeceksin, sabredeceksin. Sabır mesela. Bugün sabır kelimesi en büyük anlam kaybına uğrayan kelimelerden biri. Sabır, durumu kabullenip elinden geleni yapmaya devam etmek demek. Yani aktif bir çabadır sabır.
Yine Sinan
Aktiftir evet, yani sabır
Böyle.
Canan'dan öğrendim. Tahammülle karıştırılıyor.
Aynen öyle.
tahammülle karıştı.
Sinan Hocam'la ben spor yapıyorum sabahları.
Aynı aynı şeyi söylerim ben de.
Hep açık beyni dinliyorum. Bu ara aramıza benim aldığım eğitim de girdi.
<laughs> Spor yapıyorum derken beraber misin? Ha, dinliyorsun.
Ben Sinan Canan'ı keşfettiğim günden beri, tanışmadan önce hep Sinan Canan'la yürüdüm. İlk programa geldiğinde siz benim spor arkadaşımsınız. <laughs>
<laughs> Nasıl yani?
Ben de belki kilo veririm diye destekliyorum kendisini. O yürüyor, beni dinliyor. Belki bana da yarar.
<laughs>
<laughs>
Bu çok güzel.
Orada, orada e, iki ay önce, üç ay önce bu sabırla tahammülün ayrımı bile benim hayatımda e, çocuğumla, çevremle ilişkimdeki e, arayışıma çok yardımcı oldu. Çünkü biz sabra, sabırla tahammülü karıştırıyoruz.
Evet.
Tabii.
Sinan Hocam'ın ben meğerse sabrediyorum zannettiğim birçok şeye tahammül ediyormuşum.
Tahammül ediyorsun aslında.
Ben şimdi sabretmeye karar verdim. Dolayısıyla orada bir ilmek daha çözüldü. Çok teşekkür borçluyum.
Estağfurullah.
Tabii.
Ee, gerçekten
Sen de çözüleceği var.
Sabır çok önemli ve hoşgörü de gerekiyor. Hoşgörü ve çoğunlukla da kendimize karşı hoşgörülü olmak çok önemli ya. Çok çünkü yıpratıyoruz. Yani tahammül kişiyi çok yıpratan bir şey.
çok,
Yani o sıkma halinin verdiği yorgunluk e, ve yani çoğu zaman işte açlıkta da böyle, açgözlülükte de böyle.
çok.
Yani açgözlülük gitmiyor, arzu da e, tamamlanmıyor da arzu da karşılığını bulamıyor ve kişi Hep kendini sıkma halinde. Yani o mutlaka bir yerden bir şekilde zaten kendini gösteriyor.
Hı hı.
İşte yüceltmişse tabii başarılı bir insan oluyor. İşte çalışıyor, okuyor, üretiyor.
Bu arada